Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber AVOD ile Gedza'nın yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Onun haricinde de bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter ve Instagram adreslerimiz mevcut. Oralarda da çok güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraların da takibini almayı unutmayın diyelim ve Avod'da başlayıp Gedza ile devam edelim. Şimdi Avod'a baktığımız kadarıyla birazcık arayı açtık Avod'la ilgili analizlerimizde. 5 lira 11 kuruş seviyesi önemli bizim Fibo değerimizdi. Şimdi bunun üstünde ise destek konumunda, altında ise direnç konumunda çalıştığını zaten görüyorduk. Şu an için tam olarak 5 lira 12 kuruş seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmiş bugün. Dün de tam 5.11'e bir temas sonra bir tepki alımı gerçekleştiğini görebiliyoruz. Şimdi şu durumda baktığımız kadarıyla özellikle Avod'u bu dönemde bayağı bir kızan arkadaşlar vardır. Endeks 2000'lerde, hatta endeksimiz şu an kaç? 2100'lere kadar bir çıkış gerçekleştirdi. Ancak AVOD yerinde sayıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar şu an birçok hisse AVOD gibi. Şurada bir sene önceki rally'de hareketini gerçekten iyi yapmıştı. Daha sonrasında uzun zamandır yatay piyasada ilerliyor diye bir yorumda bulunabiliriz. Ancak şöyle Tradematik indikatörümüzü açtığımız zaman da ortalamalar altında olduğunu görebiliyoruz. Yani şuradaki özellikle 50 günlük 200 günlüğün altında olan hisselerde bir hareket gerçekleşmiyor maalesef. Baktığımız zaman AVOD da bunlardan bir tanesi. Teknik anlamda bir zayıflığı var. Bu zayıflık neticesinde de yukarı yönlü hareketlerin gerçekleşmemesi doğal olarak söyleyebiliriz bu dönemde. Baktığımız zaman ancak bu seviyenin de dip olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyenin altında iki tane dibimiz var. Trend dibimiz var. Bu anlamda da baktığımız kadarıyla buradan sonra yukarı yönlü hareketine devam etme olasılığı oluşabilir Avod'da arkadaşlar. <clears throat> Onun haricinde yukarı yönlü gidişlerde 5.36 seviyesi var. İlk direnç noktamız olarak, <clears throat> ara direnç noktamız olarak onun üstünde ise, özür dilerim, hemen devam ediyoruz. Hafif bir öksürük tuttu. 5.36 önemli direnç noktamız. 5.63 seviyesi de önemli direnç noktamız olarak karşımıza çıkıyor Avod'da arkadaşlar. Neden 5.63 bu kadar önemli? Çünkü buradaki kırmızı çizgimizin anlamı 200 günlük üstel hareketli ortalama. 200 günlük bizim için çok önemli kriter. Orta uzun vadede bunun altındaysa eğer çok büyük kan kaybı içerisindeyiz demektir. Ki çok çok uzun zamandır da şöyle baktığımız kadarıyla 11 Mayıs'tan beridir bu seviyenin, bu değerin altındayız. O anlamda da zaten yukarı yönlü gidişat gerçekleşmiyor. Az önce bahsettiğim olay işte bu. 5.60 üstünde kapanışlara odaklanmamız lazım. İndikatörler stabil bir durumda şu an için.
Onun haricinde de trendimiz de budur. Bu trendi de takip edeceğiz önümüzdeki günlerde. İkinci olarak da Gedza'ya bakalım. Gedza'da da durumlar baktığımız kadarıyla burada da işte Avot'ta anlattığımız durumun bir benzeri vardı. Yani ortalamalar altında şeklinde, ancak burada çok fazla durmadı. Yani şöyle bir salınım, sonra yukarıya çıkış ve baktığımız kadarıyla da burada rally birazcık daha ayak uydurduğunu görebiliyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde şu an ancak kısa vadede şöyle indikatörümüzü kapatalım. 20 lira 18 kuruş seviyesinin çok önemli direnç noktası olarak çalıştığını görmek ve söylemek mümkün. Bizim daha önceki videolarda çizdiğimiz Fibo direncine göre burada 20 lira 18 kuruş üstüne bir kapanış gelirse birazcık daha rahat bir konuma gelebilir Gedza. Ki 20.18 üstüne kapanıştan sonra da 21.54 seviyesi çok önemli. Neden çok önemli? Hemen anlatayım. Şimdi burayı bir şekilde geçtik. 21.54'e geldik. Ancak burada eğer bunun gibi bir oyalanma gerçekleştirirse tepe görüntüsü verir. Neye göre tepe görüntüsü verir? Daha önceki şuradaki hareketlerine göre buralar önemli bir tepe direnci. Burada eğer 1-2 gün oyalanırsa sert satışla karşı karşıya, teknik satışla karşı karşıya gelmesi çok çok muhtemel olabilir. Buna iyi analiz etmek ve gözlemlemek gerekiyor. O yüzden bu 21.54'e şöyle yuvarlak içine alalım. Burası önemli arkadaşlar. Yukarı gidişler için direnç anlamında. Onun haricinde destek noktamız eğer 20.18 üstüne çıkarsa 20.18, yoksa 18 lira 82 kuruşta önemli bir Fibo destek noktamız mevcut arkadaşlar. Onun haricinde de indikatörler birazcık aşırı alımın bölgesine geçmiş. Şu an zaten çoğu hisse aşırı alım bölgesine, ancak rally'de olduğumuz için orayı es geçebiliyoruz. GEDZA için de diyeceklerim bunlar. 21.54'e dikkat, tekrardan söyleyeyim. Eğer 20.18 üstüne kapanış gelirse orayı dikkatlice incelememiz gerekiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.